Kastetmişti. Burada boşanmış, Türkiye'de de evli gözüküyor. Evet. Oradan da buradaki boşandıysa bir talimatla oradan da boşayın deyivereceğiz dedi ama aslında bu çok ciddi bir problemdi.
Hocam.
Yani biz Milli İttifak Projesi'nde Avrupa'daki çocuklarımızın, Avrupa'daki gençlerimizin, Avrupa'daki ailelerimizin kanayan yaralarına inşallah merhem ve reçete olacağız.
İnşallah hocam. Yani dolu dolu inşallah bir programda daha ağırlamak isteriz.
İnşallah.
Zamanımız sonuna geldik. Uzaklardan buraya teşrif ettiniz. Allah razı olsun.
Cümlemizde.
Cenab-ı Allah gönlünüze göre versin.
Amin.
İnşallah milletimizin hayrına olur. Burada onlarca beğeni tuşuna basıp biz buradayız diyen insanlar var. Onların da selamını toplu iletmiş olalım. Baba sponsorumuz, ana sponsorumuz değil, baba sponsorumuz Selam Helal Et Ürünler'in genel müdürü, patronu Halil Ayan Bey'in özellikle selam var sizlere.
Aleykümselam. Biz de selam ve hürmetler gönderiyoruz.
Aleykümselam bilmukabele.
Ayrıca Hafız Şuayb Özen Fransa'dan selam göndermiş.
Aleykümselam.
Mesajı da var ama okuyamıyoruz zaman darlığından. Ve Ömer Yakut kardeşim, birkaç tane mesaj daha var ama zaman sonuna geldik. Sevgili gönül dostları, su gibi akan zaman bu olsa gerek. Değerli İbrahim Gümüşoğlu hocamızı ve Mehmet Baloğlu hocamızı, isimleri de hakikaten kendileri gibi.
Vaktimiz herhalde daraldı değil mi? Bir yarım dakikamız var mı?
Yani bitti.
Yarım dakikamız.
Yok, yarım dakika selamlık bir şey var hocam.
Şunu söyleyecektim. Seçmenlerimiz çok zor şartlarda oy kullanıyorlar. Bu zorluk engel kaldırılmadı. Mektupla da kullanabilirlerdi. Bu imkan verilebilirdi. Verilmedi. Ama kendilerine ricamız şudur. Avrupa'daki sorunların çaresi için, Türkiye'deki sorunların çaresi için, yani bizim için mutlaka oylarını zahmete girerek kullansınlar. Milli İttifak'a kullanacakları oy inşallah dertlerine çare olacaktır.
Eyvallah hocam.
Evet, ben de Türkiye'den de bizi izleyenler var şüphesiz. Buradan anneme, kardeşlerime, babama ve ayrıca bizi izleyen değerli dostlarımıza, Avrupa'daki kardeşlerimize selamlarımı sunuyorum.
Eyvallah.
Cenab-ı Hak bu programı hayırlı uğurlu etsin. Özellikle zat-ı haliniz bizi davet ettiniz.
Allah razı olsun.
Bu açıdan sizlere de teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Eyvallah hocam. Bizim için de bir şereftir.
Allah razı olsun diyoruz.
Sizin gibi büyüklerimizi ağırlamak. Ateşi aşkınla yandır, kalbimi subhu mesa diyoruz. Bugün de size Allah'a emanet ediyoruz. Haftaya inşallah dinlenmiş bir şekilde, ciğerimizi üşütmemiş bir halde inşallah dualarınızla burada tekrar buluşuruz. Gurbetten Sıla'ya yarın tekrar var. Kaçıranlar için sabahleyin, yoldan gelenler için, geç açtım diyenler için sabah Avrupa saati 10, Türkiye saati 11. Türkiye o yönden ileride hocam. Saat yönüyle ileride olduğumuz noktalardan biri bu.
<laughs> Allah razı olsun.
Haftaya görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Buyurun.
Ateşi aşkınla yandı kalbimi subuhu mesa. Ateşi aşkınla yandı kalbimi subuhu mesa. Çünkü hayran olmuşum ben bezmi ezelde sana. Çünkü hayran olmuşum ben bezmi eleste sana. Hubbi dünyadan ayıran kalbimi senden yana. Hubbi dünyadan ayıran kalbimi senden yana. Ey Habibi Kibriya ismi Muhammed Mustafa. Ey Habibi Kibriya ismi Muhammed Mustafa.
Selam Helal Et Ürünleri Gurbetten Sıla'yı sundu.